Hepinize yeniden merhabalar, günaydın. Ee, bugün günlerden pazar. Ben de güzel bir pazar kahvaltısı hazırlamak istedim. Bunu da sizlerle birlikte yapmak istedim. Ee, oğlum hala anne yerine baba diyor. Efendim anneciğim? Evet. Ee, ben kahvaltımı hazırladım. Şimdi isterseniz size onu da göstereyim son halini. Sonra gün içinde yine görüşürüz. Yeniden selamlar. Hepiniz tekrar hoş geldiniz. Ee, bugün oğlumun kışlıklarını ben birkaç gündür böyle parça parça yıkıyordum renklerine göre. Ondan sonra onları yıkadım, hallettim, kuruttum. Sadece bir siyah renkli olanlar kaldı. Ee, istiyorum ki birlikte gelin onları katlayalım, yerleştirelim. Çekmece içlerini de şöyle sildim. Hazır yani her şeyi katlayacağız, yerleştireceğiz. Yazlıklarını zaten katlayıp ayırdım. Ee, işte küçülenler, büyük gelenler, seneye giyecekleri, hediye gelenler vesaire diye. Gelin birlikte onları yapalım istiyorum. Bugün günlerden dediğim gibi pazar. Ee, ufak bir pazar temizliği düzenlemesi yapacağız. Şuradaki gördüğünüz şeyler de bu kırlentler. Çağan'ın yatağının yan tarafına koyuyoruz. Çünkü birkaç kez düştü. Allah'tan bunların üzerine düştü. Bunların üstüne düştüğünde o kadar hafifletiyor ki uyumaya devam edebiliyor yani. Hiç uyanmıyor bile. Biz geri kaldırıyoruz, koyuyoruz. Korumalık alana kadar, korkuluk mu derler böyle yanlara. Şimdilik bunlarla idare ediyoruz. Belki merak edenleriniz olur diye söyledim. Hadi başlayalım.
Şimdi ben şöyle bir kısmını katladım. Buradakiler genelde ütülenecek olanlar, gömlekler vesaire. İşte kazaklardır falan filan. Şimdi isterseniz gelin çekmecelere yerleştirelim. Bu arada ütülemiyor musun Hilal diyebilirsiniz. Şu tişört bayağı bir kırışık görünüyor. Bu da yazlık zaten. Evin içinde giydireceğimi düşünüyorum. Dışarı çıkarken giydireceğim birkaç bir parça bir şey de ayırdım zaten. Onları ütüleyeceğim. E, askıları asacağım ama bunlar genelde fark ettiyseniz eşofman altı, eşofman üstü, işte pijama takımları, atletler vesaire. Ee, öyle dışarı çıkacak kıyafetleri ütülüyorum tabii ki ama bunları ütüleme gereği duymuyorum. Pandemiden dolayı da zaten sürekli evdeyiz. Evde rahat rahat giysin istiyorum. Şimdi en üstte şöyle bu sivitleri koymayı düşünüyorum. Böyle ikili ikili koyacağım arkadaşlar. Sonra en sık kullanacağımız şeyler pijama takımları altlı üstlü. Ya yine birkaç tane var ama şimdi bulamadım içlerinde. Şuraya ise çıt çıtlı bodylerini koydum. Kısa kollu ve sıkı kollular var.
Sonra güzel arkadaşlarım böyle minik minik kilotlar iç çamaşırlarını koyuyorum. İnşallah bezimizi bıraktığımız zaman da bunları kullanacağız. Bu çekmecemiz bu şekilde oldu. Hemen şöyle göstereyim. Böyle. Bence gayet düzenli. Çok şükür ki çekmeceler bayağı bir geniş. Şimdi diğer çekmecemize geçelim. Hemen bunu kapatıyorum. Şöyle. Evet. Buraya da arkadaşlar e, yine kolaylık olsun diye kazaklarını koyacağım. Bakalım kolaylık olacak mı göreceğiz. Şöyle kalın olan şeylerini koyuyorum. Bu eşofman altı da e, altlı üstü bu galiba Ali Kerem'in ya da Ahmet'in bizde kalmış. Ama kışlıkların arasında çıktı, o yüzden ellemiyorum. Onu gelip alırlar. Şöyle. Buraya da yeleklerini koyacağım oğlumun. Şöyle yapalım olmadı. Aynen. Daha düzenli görünsün. Şimdi tek tek her çekmeceyi göstermeyeceğim. En son bittiğinde birlikte inceleriz. Bu çekmecemiz de bitti. Evet. En alt ikinci çekmecelere geldik. Kolaylık olsun diye yine ben buralara eşofman altlarını koyuyorum. Yani çocuğumun, bir saniye, açıyı bir ayarlayalım. Bir saniye pardon. Heh. İşte fena değil görüntü. Çağan uyuduğu için hemen hızlı hızlı halletmeye çalışıyorum. Bunlar benim kalın diye ayırdığım, aşırı kalın, hani soğuk kış günlerinde giyecek olduğu eşofman altları. Böyle çok tıkış bıkış yapmıyorum ki hani üst üste koymuyorum. Alması benim için de kolay olsun. Hem de dağılmasın diye arkadaşlar. Şimdi yine eşofman altından devam edelim. Şöyle orta derece kalınlıkta olanları alıyorum. Bir tane şöyle yine bunu da buraya koyacağım çünkü bu da bayağı bir büyük. Onlardan kalmış olabilir. Bu arada bunların çoğu zaten e, şu anda biz henüz geçen yıl aldığımız yeni kışlıklar haricinde biz çok fazla kışlık, kışlık alışverişi yapmadık. Konuşamıyorum çünkü e, Çağan'ın biliyorsunuz iki tane abisi var. Yani benim kuzenlerim. Onların kıyafetleriyle idare ediyoruz. Çünkü gerçekten çocuğun yediği helal, giydiği haram demişler. Bakalım. Şimdi Buraya böyle şunlar biraz daha büyüyünce giyecek oldukları. Bunlar da şu an uyan. Daha siyahlar da var bu arada. Buralara eklemler yapılacak. O ara düzenlerim ben tekrar. Şuraya bir kısım daha girebilir. Onlar da şunlar olsun. Şöyle burada da kadife bir pantolonu var. Evet, burası da böyle. Şimdi en alt çekmeceyi açacağım ama siz görebilecek misiniz? Onu bir ayarlamam lazım. Hmm, görüyorsunuz. Aynen görülüyor. Sadece kamerayı biraz geri çektim. Ee, buraya ha, bu arada bakın çok iyi oldu. Buraya koyacak. Şöyle geleyim. Kapatalım çünkü buraya koymam gereken hiçbir şey kalmadı şimdilik. Ama dediğim gibi hani bir makinede siyahlar yıkanacak. Onlar yıkandıktan sonra artık bu çekmecemiz de dolar. Şurada da iki çekmecemiz var. Şurası da biraz dağınık ama. Bu iki çekmeceyi de boşaltacağım arkadaşlar. Ay nefes nefese kaldım. Buraya da ben bezleri şöyle açıkta tutuyorum. Daha kolay geliyor bana. Buraya işte banyo malzemeleri, havluları ya da bakarım işte çoraplarını falan koymayı düşünüyorum. Şimdilik bu kadar. Bitti bakalım.
Evet, şimdi gelelim düzenimize. Şurada şu poşette şeyler var. Ee, artık çağına olmayanlar ve birilerine vermek istediğim kıyafetler var. Hemen bu çekmeceden başlıyorum.
Burada gördüğünüz zaten iç çamaşırları. Bu da iç çamaşırına giriyor sanırım. Zıbınları var. Burada e, pijama takımları şunlar. Şunlar da evin içinde giyebileceği. Hatta dışarıda da giyebilir. İnce sivitleri var. Ay pat diye ses çıkıyor, kusura bakmayın. Burada çok kalın kazakları. Burada bir nebze daha ince kazakları var. Şunlar Çağan'a büyük olanlar. Şimdilik büyük. Ama bakalım belki teyzem eğer onları almayacaksa, onların değilse eğer şu an onları olmuyorsa büyük ihtimalle seneye giydiririm onları Çağan'a. Burada da böyle yelekleri var. Burası da komple eşofman altı ve e, pantolonlar arkadaşlar. Bu eşofman altları şu iki tanesinin aslında üstü de var. Onlar da yıkansın. Onları da koyacağım. Hatta düşüneyim bir. Galiba onlar kolları artık kısa geliyordu. Ben onları küçülenlerle kaldırmış olabilirim. Sadece altlarını kullanacağım sanırım. Bunlar da içi çok güzel. Yumuş yumuş böyle pamuklu. Çok rahat ediyor. Kapüşonluydu üstleri. Babaannesi almıştı onları. Çok güzeldi. Bir şunu ütüleyebilirim. Şimdilik buraya koydum. Ama ütü isteyebilir yine de bu. Bu belki bu mevsimde giyilir çünkü ince. Ama hiçbir yere gitmiyoruz arkadaşlar. Şu alt çekmeceyi de demiştim ya boş bıraktım. Hatırladım ki Çağan için böyle yazlık birkaç bir şey bırakmıştım. İki tane şort işte tişörtler yine de lazım olursa diye, çok sıcak olursa diye. Onları buraya koydum.
Şimdilik düzenimiz bu kadar. Hatta ben size veda edeyim burada. Çünkü çünkü ters ışık çok kötü çıkıyor. Ee, çünkü arkadaşlar çok terledim, sıcakladım. Birazdan annem gelecek. Öyle videom da çok uzun olsun istemiyorum. Bu videoda size yine bugün gün içinde neler yaptığımı gösterdim. Umarım sevdiğiniz bir video olmuştur. İnşallah beğenmişsinizdir. Lütfen bana destek olmak için kanalıma abone olun arkadaşlar. Beni yalnız bırakmayın. Hem de videolarımda beğenirseniz çok mutlu olurum. Kendinize şimdilik iyi bakın. Bir dahaki videoda görüşürüz. Bay bay.